Ey müminler, Müslümanlar, hanım kardeşim, tesettüre büründüğün zaman yanına gelecekler. Diyecekler ki, bak Müslümanlar kadına ne yaptılar? Birisi edepsizlik yaptıysa seni o edepsiz üzerinden Allah'ın yolundan uzaklaştırmak isteyecekler. Seni yaratan Allah Azze ve Celle önüne konacak tuzakları sana haber veriyor. Eğer sana böyle bir cümle kurarlarsa, bir vakıfta biri edepsizlik yapınca onun üzerinden bütün Müslümanlara saldırıyorlar. Seni İslam yolundan uzaklaştırmak için duyduğunda, gördüğünde biliyorum Allah'ım. Ebu Cehiller böyle bizi senin yolundan uzaklaştırmak isteyecekler ama biz bu yolu bırakmayacağız. Adam tövbe etti, Müslüman olacak, İslam'a girecek, önceki hayatı bırakacak. Fakat önüne bunları koyuyorlar. Bunları koyacak Ebu Cehil çocukları, bu tuzaklara gelme, onlara kanma.